Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutular biriktirdim ve onları açacağız. Hemen yukarıdaki kutularımızdan başlıyoruz. Önce bundan başlasak. Jessie'ye verelim. Tamam. Hemen büyük kutuyu açalım. Boş çıktı. Tamam. Altınımızı alalım. Savaş kutusu. Bu da boş. Şimdi sırada aşağıdakiler var. İlk kutumuz boş çıktı. Elmasımızı da alalım. Ne çıkıyor? Bibi. İşte bu. Çok güzel. Büyük kutu, diğer büyük kutumuza geçelim. Boş çıktı. Devam edelim açmaya biz. Mega kutu beş yazdı. Hayır ya, hayır ya, hayır. Bir karakter mi ya? Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bu kadar mıydı? Yok, hayır, bu kadar değildi. Bu kadar değildi ve ne yapacağız? Sizce buradan çıkar mı? Bir karakter miydi yani? Neyse biz otuz taşı bunu da alalım, ne olur ne olmaz. Ve boş çıkıyor. Evet arkadaşlar, çıkardığımız karakter Bibi oldu. Gördüğünüz gibi. Hemen Bibi ile biraz kupa kasalım. Bu arada benim başka bir hesabım da var. Bu benim yedek hesabım. Diğer hesabım yedi bin beş yüz kupa ve yirmi altı karakter var. Hemen biz Bibi ile hesaplaşmaya girelim. İnternet, ah internet. Primo. Hayır Jesse. Arkadaşlar internet gerçekten çok kötü. Hemen düzelteyim.
Evet. Hemen devam edelim böyle. Umarım şu an çeker diye düşünüyorum. Evet, çekiyor. İki saattir kupu, kutu biriktiriyorum. Bu kadar mıydı yani Supercell? Bak. Defol git yerine geri. Evet. Gel Rosa, gel gel. Gel sonra gel. Nasıl bir vuramadım orada, az daha ölüyordum ya. Bakalım böyle kaç vuruyoruz. Oo, bayağı vuruyoruz. O zaman biz bir ultimizi koyalım birisine, ölsün gitsin. Barley. Defol git gazın içine. Defol git. Defol git. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Devam edelim. İleri videolarımda e, sizlerle birlikte de oynayabilirim. Sizin yaptığınız haritaları söylersiniz, o haritalarda oynarız. Böyle arkadaşlar. Şu elde birinci olup diğer hesabımı göstereceğim size. Gelin buraya. Oo, hesaplaşma yazısına bakın. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesabımı göstereceğim. Dükkan yeni mi? Aa arkadaşlar şu kademeyi de dolduralım ve savaş kutusuymuş. Sonra gösteririz. Fark etmez. Ne de olsa video yeni başladı. altı dakika olmuş.
Kimsin? Barley misin? Hep bazı hesaplara Bibi çıkmak bilmiyor. Bazılarına da direkt Bibi çıkıyor. Bana hep Bibi çıkıp duruyor arkadaşlar. Bir de kupam da düşük yani, çıkması anormal değil ya. Süper Ender çıkacak diye tahmin ediyordum. Bak destansı verdi Süper. Çünkü arkadaşlar bir tane mini Süper Ender var bu hesapta. Benden hızlı mı koşabileceğini sanıyorsun Rosa? Şimdi bu ultiyi gömelim. Bu arada Laz abimi abi ve bütün ekibine şeyim abone. Yaklaşık bir iki yıldır onu izliyorum. <coughs> O bir elde her şey geliyor. Şunu bir bir teyzeye verelim. Ne gelmiş? on beşinci seviye teklif. Hemen öbür hesabıma giriyorum. Gördüğünüz gibi yedi bin beş yüz kırk üç kupayım ve yirmi altı karakterim var. Aa, buna da görevler gelmiş. Bu savaş mı? Bu arada arkadaşlar bu kulübe girmenizi beklerim. dört K efsaneleri. Üyeler böyle. Arkadaşlarım var. Las Kopat'la Laz Erdem. Şu beşinci kaybettiğim hesabım. Yusuf Hakkı yirmi dört var. O da bir tane hesabım. İlk kez var. Onu da kaybettim. Sprout çıkmıştı. C V yedi D arkadaşım. Onun da Spike var. Geri kalanını pek tanımıyorum.
Oo, bunda da görevler birikmiş. Biraz botlarla oynayalım. Gelin Max. Hadi. Teke iki. Oo sen de. Affetmem. Ya hayır ya, ben bu özel şeyi sevmiyorum. Bak bu yüzden hep ölürüm işte ya.
This is just a warm-up, right?
Of. Nasıl oynuyor lan botlar? Nasıl yani? Bekleyin. Yaktım sizi oğlum, yaktım. Bak bir de kaçayım namussuzlar. Şimdi çok sıkıntı oldu ya. Şu Max'in özelliğini seçeyim, o zaman göreceksiniz. Eh, şimdi gelin. Nasıl şimdi gelin. Oha ya, kol etme. Neyse bir şey olmaz, fark etmez benim için. Ne? Bakın şimdi bakın. Kullan ultini canım. Ne oldu daha demin orada, ben hiçbir şey görmedim orada. Bu benimsin.
Max to the max!
Ne oldu?
Bilgisayar burada. Telefon orada. Ay maşallah. Nazar değmesin inşallah. Sonra da sıkıldım. Sıkıldım. Değil mi oğlum?
Neyse biz normal oynamaya devam edelim. Videodayım. İki saattir videodayım. Karakter çıkardım. Ne biçim izlenecekti ya. Ya baba bak karakter çıkardım. Bir tane çıkarınca yirmi bin like falan geliyor. Ne yaptın ya?
Ben ne yaptım onu?
Videodaydım bak.
Ben mi konuştum?
Evet.
Sil onu bir daha çek.
Karakter çıktı. Bir daha çıkar mı?
Hmm.
Uf ya.
Özür dilerim oğlum.
Gideceğim bir daha çekeceğim ya.